Araçla uğraşmaktan ne yapalım? Yoksa işimizi beklesin.
Buyurun, buraya bir fotoğraf alacağız.
Şöyle alırsak fotoğraflar.
Tamam.
Hemen.
Biz hemen bir fotoğraf alalım, kaçalım beyler isterseniz.
Tamam.
Buyurun.
Evet Furkan Bey, kenara çıkarsan.
Hemen.
Tamamdır. Çıkıyorum.
Evet.
Evet, çekin abi.
Birazcık daha şöyle alayım mı sağınıza doğru, daha güzel olacak.
Sağlı mı?
Evet. Buraya bakalım, önce bana bakıyoruz. Bir kez daha. Evet. Gelin.
Evet, buradayız şimdi. Bana doğru bir bakarsak hemen fotoğraf alacağım. Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. Çok iyiyiz. Beni çok görüyorsunuz. Biraz isterseniz eşimle konuşun.
Yok ya ama. <laughs>
Gülşen Hanım, gerçekten sizi çok uzun zamandır göremiyoruz.
Evet, bir bebek sahibi olduğumuz için o arkadaş beni epey yordu ama artık büyüdüğü için artık çıkmaya başladım dışarı. <laughs> Biraz yavaş yavaş.
Ne kadarlık oldu şimdi?
Şimdi 9 aylık.
9 aylık.
Evet.
Maşallah. Neler değişti hayatınızda geldiği günden beri?
Geçti bile.
Annelik neler hissettirmeye başladı size?
Valla kocamdan daha çok aşık olduğum biri oldu hayatımda. <laughs> Ama yok yani şaka bir yana şeymiş ya, enteresan bir duygu. Ya benim gibi komediyle yaşayan bir insan için mükemmel bir duygusallık katıldı hayatıma. Gözlerim doluyor sevgiden, ne bileyim daha ne diyeyim.
Şey oluyor mu peki? Ben buradan komedi çıkarırım <laughs> düşüncesi oluyor mu?
Aa, yeni filmimiz yolda. <laughs> Tabii ki onun filmi gelecek zaten.
Geçtiğimiz gün de paylaştınız zaten sosyal medyada.
Ha evet, söyledim. Çünkü çok mesaj geliyor, Allah aşkına sen bunu yaşıyorsan bunun filmini yap dediler anneler. Ve onlara bir hediye ve biraz da ben işte ne bileyim malzemelerimi kullanayım. Çok garip şeyler yaşadım. Çünkü onların hepsini filminde görelim inşallah.
Annelerin savaşı.
<laughs> Savaştan ziyade neler yaşadıkları diyelim ya. <laughs>
Nasıl bebek peki? Kime benziyor? Kime benzetiyorlar?
Bu konuda kavgalar var.
Evet, çok değişiyor ya. Kimi görüyor aynı babası diyor işte aynı gün başka bir görüyor. Bence annesi kızma ama falan. Ya karıma aşığım. Karıma benzemesi de benim için müthiş bir şey.
<laughs> Ay canım, çok teşekkür ederim.
Ama yani sağlığı yerinde olsun, bahtları güzel olsun. Başka bunlar çok önemli detaylar değil ya.
Ama şöyle bakışlar, gözler baba.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim. Ama böyle bir bazen bakınca da aa, aynı ben ya gibi olur ama galiba baba ya arkadaşlar, galiba baba.
Peki Barış Bey nasıl baba oluyor?
Yani mükemmel, tahmin ettiğim gibi baba oldu. Çok ilgili, eğlenceli, her konuda elinin altına, yani her şeyi yapıyor. Hiç öyle çekindiği bir şey de yok. Daha çok görmek istiyor artık, setten dolayı az görüyordu ama şimdi artık doya doya görecek.
Teşekkür ederim karıcığım, sağ olasın.
Çok uykusuz geceler çok oluyor mu peki? Yani o konuda nasıl bebek?
Oluyor, oluyor. Şöyle kendisinden değil ama ben daha biraz daha... Aa, İrem Sak geldi. Merhaba Furkan.
Selam, merhaba.
<laughs> Özledim seni. Yani <laughs> beraber konuşalım.
Merhaba Furkan.
Yani uykusuz şöyle bitireyim öyle de. Ben biraz kaygılı bir anneymişim galiba. O ortaya çıktı. O uyusa bile ben başında uyumadığım için biraz perişan olmuşum ama artık o da gitti diyeyim.
Allah analı babalı büyüsün.
Çok
Amin,
Mutluluklar diliyorum size de.
teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
amin, amin. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
<laughs> İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Ay. Gibi yapalım.
Ne haber?
<laughs> Nasılsın?
Merhaba, nasılsın?
Siz röportaj
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bizler deyiz. Bugün için neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bu iki güzel insanın bu özel gününde burada olduğumuz için gayet mutluyuz.
Ben de aynı şekilde bu mutluluğu paylaşmaya geldim. Böyle iki güzel değerli insanla beraber bugün burada olmak keyifli olacaktır diye umuyorum.
Darısı başınıza diyelim. Var mı öyle bir düşünceniz?
Vallahi bunu haberi yapan arkadaşa sormak lazım. Bizim öyle bir şeyimiz yoktu, hani haberimiz yoktu. Biz de oradan haberimiz oldu.
Çıkıyor ya haberler.
Çıkar tabii. Biz çok şey paylaşmadığımız için sen yüzük mü arada? <laughs> Normal yüzük düğün için.
Zaten o yüzden öyle.
Evet. Yani biz paylaşım yapmadığımız için herhalde öyle oluyor. Hani siz yapmazsanız biz yaparız şeklinde ama yok öyle bir şey.
Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz. Vallahi Ölümlü Dünya'nın çekimleri var. Yoğun yoğun gidiyor bakalım.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi eğlenceler dileriz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir detay alalım efendim. Çok pardon.
Bir fotoğraf alayım ben de. Evet, buraya bakabilir miyiz? Harika.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.